Arıyor. Anne. No.
Hadi doktora gidelim Melis. Doktora gidelim, karnın ağrıyor.
Hayır, acımıyor ama ya.
Hayır, iğne yapmayacak. Hadi gel.
No, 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 no.
Hadi doktora gidelim.
Hayır, hayır, hayır.
Lütfen. Doktora gitmemiz lazım.
Hayır.
İyileşemezsin.
Hayır.
Gidelim dedim. Bak doktor seni bekliyor. Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Ben doktoru aradım. Hemen gelin dedi. Hadi tut elimi gidelim.
Hayır.
Hadi gidelim doktora. Hadi.
No, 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 no.
Hadi.
Hayır, hayır, acımıyor.
Ama doktora gidersek sana bir sürprizim var.
Sebze mi?
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hop. Atla bakalım. Hadi kızım geldik, kapıyı tıkla. Tık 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 yap. Bir daha yap, bir daha kapıyı tık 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 yap. Hadi açalım.
Tamam.
Ne oldu?
Doktor.
Ne oldu? Karnın mı ağrıyor? Sen çok mu şeker yiyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman sana bir ilaç yazayım. Al. Umarım geçer. Umarım geçer.
Bir doktor.
Umarım geçer. Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Gördün mü kızım? Şimdi bu ilacı içince hiçbir şeyin kalmayacak. Tamam mı? Hadi yat şimdi.
Artık doktor. Evet, doktor gidelim.
Mı? Dişin mi?
Diş ağrıyor.
Neden ağrıyor kızım?
Diş ağrıyor.
Bakayım. Aa, dişin mi çürüdü senin? Olamaz. Çok mu ağrıyor?
Artık şeker yemeyeceğim onu.
Şeker yemeyeceksin mi? O yüzden mi oldu? Gel bir doktora gidelim. Tut elimi.
Evet, doktor gidelim.
Gel gidelim. Gel kızım. Hı. Doktor bizi duymuyor. Gel gidelim.
Evet, doktor ya.
Gel.
Yine ne oldu?
Doktor bey, diş ağrıyor.
Tamam, bir ağzını aç, muayene edeceğim. Ağzını aç. Oo, dişinde bir sorun var. Fazla şeker yediğin için dişin çürümüş.
Sekiz.
Artık şeker yemek yok. Her gün 2 defa dişlerini fırçalamak zorundasın. Şekerlerin zararlı olduğu bir video izleteyim, gel. Artık şeker yemeyeceksin, tamam mı?
Aşkına doktor bey. Artık şeker yemeyeceğim.
Artık şeker yasak.
Al sana bir tane diş fırçası hediye ediyorum. Mutlaka dişlerini fırçala.
Tamam doktor bey. Bye bye.
Bye bye.